Böyle ne isminiz, soy isminiz, adını.
Hazır geldik. Elimiz boş geldik.
Sıkıntı yok. Bir dahaki sefere fincan hatır müzesi.
Akşam gel buraya söyle.
Yani karşı karşıya olur.
29 Ekim 2023 tarihinde Harput'ta derneğimiz tarafından benim de koordinatörlüğümde kurulan müzemiz birinci yılını dolduruyor. Bu bir yıl içerisinde hedefimiz 2023 fincan toplamaktı. Ancak şu an hedefin çok üstündeyiz. 6000'i geçen sayıda elimizde fincanımız var. Çok tarihi fincanlar toplamaya başladık. Çok değişik fincanlar toplamaya başladık. Ülkemizin her tarafından, hatta yurt dışından da fincan gönderenler var bize. Bu fincanları biz de yapım yıllarına göre, şekillerine göre ve renklerine göre sınıflandırarak sergilemeye devam ediyoruz. Bu şeyler içerisinde müzemiz tabii ki Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından belge sahibidir artık. Özel müzeler arasındayız Türkiye'deki. Ziyaretçi sayımız hakikaten gün geçtikçe artıyor. Açıldığımız günden beri yaptığımız anket çalışmalarında yaklaşık 300 bin civarında insanın gezdiği, bu arada okullardaki öğrencilerin de gruplar halinde bizi ziyaret ettiğini görüyoruz. Hoşumuza gidiyor. Bize çalışma şevki veriyor ve müze bu hızıyla devam edecektir. Dünyada ve Türkiye'de tek bir müzeyiz. Bir kahve fincanı müzesi olarak. Bu da tabii spesifik bir müze olduğu için daha fazla ilgi uyandırıyor. Turlar evet artık gelmeye başladı. Şöyle söyleyeyim, Elazığ'ın tarihinde hakikaten bu yıl alabileceği en yüksek sayıda tur aldılar. Gördük bunu, yaşadık çünkü. Bizzat otobüsler müzemizin önüne kadar gelip müzeyi gezdikten sonra ayrılanları görüyoruz. Önümüzdeki yıllar bu turların daha fazla olabilmesi için tanıtım faaliyetlerini sürdüreceğiz. Buradaki çalışmalarımız bitmek üzere. Onları raporladıktan sonra Rekorlar kitabına da gireceğiz. Kesin girmemiz de kesindir. Onun için çalışmalarımız hızla devam ediyor. Yani bizim şu an net vereceğim rakam 6000'in üzerindeyiz. Çünkü bu günlük değişiyor. Şu an elimizde biriken daha isimlerini yazdıramadığımız herhalde 100 civarında fincan duruyor. Bu böyle haftalık, aylık devam ediyor. Onun için net rakam veremem. Şimdi burada bizim artık burada hadi bitirdi deme şansımız yok. Getirdikleri süre içerisinde biz o gelen fincanları mutlaka alıp sergileyeceğiz.
Hani abi Çinleri.